Geleneksel aşure zamanı geldi ancak malzeme fiyatlarında artış var. Bu yıl yirmi beş kaselik bir tencere seksen bir virgül yetmiş beş liraya kaynıyor. Geçen yıl bu fiyat elli altı liraydı. Çarşı pazarda aşure alışverişi bu yıl sakin geçiyor. Havaların sıcak gitmesi, tatil dönemi ve salgın gibi etkenlerle satışların fazla olmadığını belirten aşurelik malzeme satıcıları bu hafta içinde satışlarda hareketlilik olabileceğini dile getiriyor. Tüm Kuru Yemiş Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Aykut Dinler, hem sıcakların hem de salgının aşurelik malzeme satışlarını etkilediğini söyledi. Aşurelik malzeme fiyatlarında artış olduğunu belirten Dinler, ürün fiyatlarında geçen yıla göre neredeyse yüzde otuz kırk düzeyinde bir artış söz konusu. Kuru meyve, kuru yemişlerde fiyatlar yüksek diye konuştu. Eminönü'ndeki esnaf, aşurelik malzeme satışları tek tük oluyor. Gözlemlerime göre yaz ayı olması nedeniyle satışların çok fazla hızlanacağını düşünmüyorum. Fakat çarşamba gününden itibaren bir hareketlilik olabilir dedi. Mısır çarşısındaki bir esnafsa hem fiyatların yüksekliği hem de yaz mevsimi nedeniyle eski satışlar yok. Tam teşekküllü aşure artık hayal gibi. Buğday, nohut, fasulye gibi ürünler alınıyor. Süsleme için pek fazla ürün tercih edilmiyor. Fiyatlarda yüzde otuzlara varan artış var. Yeni mahsul çıkıyor fakat fiyatlar düşmüyor ifadelerini kullandı. Tüketiciler Covid on dokuz salgını nedeniyle aşure dağıtımında geçen yıl tek kullanımlık ambalajları tercih etmişti. Bu yıl iki yüz elli gramlık sızdırmaz kapaklı ambalajların yüz adedi yirmi iki liradan başlayıp altmış beş liraya kadar çıkıyor. yirmi beş kaselik bir aşure tarifini dikkate alarak yapılan hesaplamada bu yıl aşure tenceresinin seksen bir virgül yetmiş beş liraya kaynadığı belirtiliyor. beş yüz gram aşurelik buğday iki virgül yirmi beş, yüz ellişer gram fasulye bir virgül yetmiş, nohut bir virgül otuz, fındık on altı virgül elli, ceviz on altı virgül elli, kayısı dokuz virgül yetmiş beş, incir on iki lira. iki yüz gramlık kuru üzüm yedi, iki yüz gramlık kuş üzümü on üç, üç yüz gram toz şekerse bir virgül yetmiş beş lira tutuyor.